Herkese merhaba arkadaşlar, benim sizlerle birlikte Squid Game çekiyoruz ve yanımda Yusuf var.
Evet, hoş bulduk.
Yusuf, hemen içeri girelim böyle, belki olmayabilir. Neyse, dünkü videomu izlediyseniz lütfen izleyin arkadaşlar, öyle gelin. Öyle gelin ona göre arkadaşlar.
Bir etrafı göster.
Like atıp abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar etrafı göstereyim, böyle bir hapishane arkadaşlar.
Hapishane değil, yataklar.
Yukarıdaki ya yataklar işte, hapishane diyorum ben. Yukarıdaki parayı görüyorsunuzdur umarım. Neyse.
O paraların hepsi bizim olacak.
Daha evet, hepsi bizim olacak.
Anladın mı?
Daha fazla izlemek istiyorsanız aşağı like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir şey diyeceğim. Hep Oğuz'un dediği şeyi söyleyeceğim. Bana
Abone olun.
<laughs> abone olun bir daha. Ve zili açın. Ha dur, bir şey gösterdim.
Evet.
Ya kendim ha. Kardeşim çıkar mısın lütfen? Burada video çekiyorum. Neyse. Bakın. Oba. Bana like ver. Bana like ver. Oğuz Aslan'ın şeyini söyleyeyim dedim.
Hadi geç.
Ha, şu kenara gideceğim arkadaşlar.
Çabuk git, çabuk git, başlayacak.
Ya başlarsa bir şey olmaz. Çapraz çapraz gideriz.
Aga, bu adam seni tutacak gibi, ben sana söyleyeyim.
Sarı olan mı? Gerizekalı.
Mama çabuk git.
İçeri gidemiyorum.
Ya git git.
Ya yandık ya. O nasıl? Dokunmadım. Çok sinirime gitti.
Ne yapacağım artık?
Lobiye dönelim ya. Yusuf sen buraları kes, tamam mı?
Kesersem kesebilirim. Ya bir çık ben önce.
Ya Yusuf denesin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekte ölünür mü ya? İnsan hiç tekte ölür mü?
Ağla şimdi izle.
Arkadaşlar ya.
Mehmet çok kötü oynadın ya.
Tekte ölünür mü? Ya şimdi ta bir dakika falan bekle ya.
Bir dakika bekliyoruz oğlum, öbürküsünde çok beklemiştik.
Evet arkadaşlar.
Böyle yataklar, biz en üstte yatıyoruz. Biz kaç numarayı? 456 numarayız arkadaşlar.
456 nerede, üstünde mi gözüküyor?
Hayır, dizide görmüştüm. 456 numarayım ben. <laughs> Aa!
Yusuf sen bir şey diyeceğim. O üstündeki ateş şeyini nasıl taktın?
Çok basit. Bir gün sana açarsak hesap göstereyim.
Tamam.
Açarız belki.
Kardeşim. <laughs> Şimdi içeri git.
Kardeşim helikopter. Böyle bir şey yoktu.
Neyse neyse.
Su. <laughs> Aklımı şuradan taktım abi.
Yusuf!
Bak su. Neyse çatı kapatayım.
Arkadaşlar o küfür eden kişilerin hepsi...
Su küfür değil kanka.
Hayır.
Ha.
Arkadaşlar size söyleyemem. Yani biri küfür etmiş az önce gözüktü ama size gösteremem.
İçeri gir. Ben basarım buna.
Neyse göstermeyeceğim.
Ha, dışarıda kaldılar. Ya ittirdi birisi ya.
Galiba şey yapıyor, içeride durmamız gerekiyor. İçeride durmayınca şey yapıyor galiba, bilmiyorum.
Aa, bu kim? Benim arkadaşım mı girdi?
Yeah.
Olabilir.
Kim bilir Yusuf?
Kim bilir çünkü. Ama başka.
Yusuf hemen kenara, hemen kenara. Az önce ölmeden önce şey gördüm. Biri...
Bak orada vuruyor ya, görüyor senin.
Ben şuradan gidiyorum.
Arkadaşlar yani çalın.
Abi geliyorlar ya.
Yusuf dikkatli ol.
Abi.
Koş koş koş, yavaştan gaza bas sen. Enayiler bug.
Ya enayiler ya. Bak orada bir şey var.
Onlar yürürken nanayı görecek.
Var şu an öyle bir bitireceğim ki. Bak kızım çık şuradan. Bana yaklaşma. Yaklaşın hepsini tokatlarım.
Mavi sana galiba vuracak.
Ay gerizekalı.
Bakalım ne olacak.
Ben birazcık erken durmak istiyorum.
Çünkü Yusuf birazcık galiba. Hiç Squid Game oynamadım değil mi? Evet.
Daha bir kere oynadım.
Aa mavi. Mavi kır.
Bir dur. Sesi duymaya çalışıyorum, dur. <gasps> Korktum.
Yusuf biz kaçıncı sıradayız görünmüyoruz ya. Hemen ölünür mü be? Neyse.
Öbür elde iyi oynadın herhalde. Bayağı.
Evet öbür öldü. Parkurdaydım ya. Nereden sıkıyorlar ya? Hiç görünmüyor.
Burası sana bir gün izleteceğim onu. Ben de bir bölümünü izledim sana.
Squid Game'de adam yan tarafında olması gerekmiyor mu?
Bitirdim. Gel buraya sen.
Seni var ya. Niye olmuyor?
Sen gel. Sen çok benziyorsun ha.
Diğerine bas. Diğerine benz. Diğerine bas. Olmuyor galiba. Aa evet.
Yok yok, burada şeyiz ya. O yüzden. Aa şuraya çıkalım.
Öpüyor tövbe tövbe.
Kim öpüyor?
Bir adam.
Ayıptır ayıptır.
Ayıp arkadaşlar ya. Kızın tipine bak. Aynı çörü. Kime benziyor lan? Kayu'ya benzedi.
Aa çıkacağım.
Ya oğlum onun üstünde burakalar falan. Aa kızın üstüne çıkabiliyoruz.
Tövbe tövbe, oralara geçelim biz.
Evet. <clears throat> Arkadaşlar lütfen ayıp olan şeylere bak.
Aa! Ya aşağı eşekler ya. İttiriyorlar beni.
Bir dakika adam az önce...
Oha! Aa tuttu, bırakmıyor adamı. Tuttu. <laughs> Hop kafasına zıpladım.
Aa lider Yusuf.
Aa park sıkıştım.
Bug oldu. Ha, tamam.
Tamam sen.
Aa bitti galiba.
Ölüyorlar bunlar.
Görünüşe göre tüm oyuncular sonuna kadar ulaştı veya öldü.
Adam olun Allah büyük para. Ve şimdi evet en sevdiğim bölüm.
Evet Yusuf, hoş geldiniz.
Şeker peteği. Adam yukarıda.
Çizgi film takip ederek kurabiyeleri kesiyoruz.
Yeah. Dur lan yanlış yaptım.
Yusuf ben sesimi değiştirerek söyleyeyim. Kurabiyeleri kırılsa elenirsiniz. Süreniz başladı.
Yeah. Oğlum bize hiçbir şey yarar.
Galiba.
Aha oğlum çok kolay geldi Allah. Allah kahretsin, bu da kolay geldi.
Yuvarlak deyince çatlıyor bir tarafı.
Neresi çatlıyormuş?
33 numara elendi. 45 numara elendi.
Ve abi.
60 numara elendi. 80 numara elendi.
Of. Şu kafasında durayım da yapamazsın. Ağlama kardeşim. O. Ha push gördüm. Gel lan buraya.
51 numara elendi.
Hı? Aha adam nasıl koşuyor? Deli bu. Deli bu.
360 numara elendi.
Gel lan buraya. Ben niye adamları tutamıyorum? Onlar beni tutuyor Mehmet.
Nereden bileyim?
Mehmet şimdi kaydıraktan kayacağım. Oy! Hadi gel bakalım. Ben niye kayamıyorum ya? Kayacağım kayacağım.
Haydi şu kurabiyeli görelim.
Uy! Gör gör. Bak al. Al.
Yusuf, hadi şu kurabiyeli gördükten sonra.
Evet.
Evet.
Şimdi ne olacaktı Mehmet burada? Sen biliyorsun.
Zoppa zamanı.
Zoppa zamanı. Ben burada var ya. Dinlenme vakti geldi. Aynen. Gel lan sen gel gel.
Diğer oyuncular ile eğitim.
Seni arkada gördüm. Şu yenilmezi var ya bitireceğim şimdi. Burada ne yapacaksın?
Annem arıyor. Neyse görmemiş.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Evet şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Savaş baş.
Elime alayım sopayı. Seni... Lollipop gel lan buraya. Seni tokatlayayım ilk. İlk seni tokatlayacağım. Orfagayt zevede karabey. Ya bu şey yabancı söylüyor. Alayım şunu. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Ana! Yusuf!
Bir şey olmaz.
Aha.
Bekle.
Canın şansı.
Bir yere sıkışmışım pardon. Gel sen gel.
Vur. Yusuf kırmızılıyı öldür.
Tamam. Gel buraya.
Kırmızı canlıyı öldür. Ne vuramıyorsun sen ya?
Vuramıyorum. Neden vuramıyorum? Çünkü bu baltanın sapı değil.
<laughs> Oy.
Gel lan buraya.
Biz sap olamamışız.
Aha.
Aha vurdun.
Aha vurdum. Lollipop gel buraya. Bırak lan kızı. Bırak lan kızı. Bırak lan. Az önce ben öldürdüm. Ben niye vuramıyorum ya? Al kafana.
Çocuk çok... Aa!
Hayır. Hayır. Hayır.
Aa canın gitmemiş, sıkıntı yok.
Gel buraya gel buraya. Gel buraya. Tutayım seni. Aha.
Aha döv. Göremiyoruz. Kaçıyor. Arkadaşlar kaç saat? Yusuf kaç saattir aynı adamı dövmeye çalışıyor. Hadi.
Döveceğim bunu.
Yusuf! Bence Yusuf bence bebeleri pistten alıyoruz. Kaçalım biz ama.
Ah, bir tanesini öldüreyim dur. Gel sen.
Aa adamın canı doluyor.
Seni sevmedim. Seni sevmedim. Evet doğru. <laughs> Ensenden tutacağım oğlum. Gel lan buraya.
Aa bunda niye kırmızı var?
O değiştirebiliyorsun işte.
Aa ölüyor ölüyor. Yusuf içini bitir onun.
Bitireceğim.
Gel lan buraya.
Gel lan sen buraya. Sen az önce... Aha.
Hayır.
Yusuf canım bitiyor. Çabuk kaç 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 kaç. Yusuf.
Beni öldürecekler. Tamam, sıkıntı yok.
Abi dövecek beni. Yusuf can.
Ah! Uf. Aha vurdum. Aha vurdum Allah. Allah Allah Allah.
Yusuf kaç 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 kaç.
Ah, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
<gasps> Aa kurtul.
Hadi bakayım lan. Hadi bakayım lan. Seni var ya tokatladım ha.
Umarım herkes iyi dinlenmiştir. Neyse devam edelim.
Ana. Yapışmış yere yazık.
Dur sıç. <laughs>
Pırt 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 pırt. Oğlum çok kişi kalmış ya. Aha.
Aa Yusuf gazla, gazı kökle, gazı kökle.
Seni izle şimdi ben çok iyi yapacağım.
Umarım Yusuf yapar.
Birinci mi bitireceğim Muhammed?
Bence inşallah. Yusuf gazı kökle sen de. Aşağı doğru galiba yukarı.
Parkurda kötü olan var mı? Hayır. <laughs>
Arkadaşlar yukarı doğru şey çıkacak galiba. Asit yükselecek. Ben bir ke...
Evet, sulu asit. Aslında su sanıyorsun, atlıyorsun. Ama aslında su değil arkadaşlar.
Asit.
Ben proyum diyor. Abi siz kimsiniz? Gelin ha. Gelin oğlum. Aa, çakallara bak.
Yusuf. Aa enayi düştü.
Gel buraya.
Galiba yavaş yavaş yükseliyor bu. Yusuf umarım birinci bitirir.
Ben aslında bazı parkurluklar yaparım da.
Yusuf eğer en zora geldin mi ne altı yiyeceksin? Aa birinci Yusuf. Evet arkadaşlar şu an Yusuf birinci. Aha geldik zurnanın zırt
Ne, zırt mı?
dediği yere. Yusuf burada seni ittirirler onu söyleyeyim. Aha aşağı inmen. Aa yeşilet gitmeni istiyor. Ne yapacaksın? Yukarı çık.
Bastım ha.
Yukarı çıkmanı istiyor yukarı.
Çıktım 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 çıktım. Nereye? Aa, yukarı, daha yukarısı var. Ya ben açtım ya. Ben açtım ya.
Ah be Yusuf'cum be.
Abi daha küçülüyor bunlar. Anlamadım.
Galiba merdiven küçülme.
Daha çok küçülüyormuş. Muhammed. Aa, hayır.
Yusuf çabuk yukarı.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
<gasps> Yusuf zehirleniyoruz.
Tamam, bekle. Oo! Oo! Aa, geliyor.
Yusuf bir tık daha gider, eğer bir daha düşersen sonun olacak.
Yapacak bir şey yok. İnşallah düşmem.
Dur herkes gitsin Yusuf. Herkes gitsin.
Aa!
Yusuf Pro.
Bir tane daha var.
Pro. Aha yandık.
Hadi bakayım.
Aha geldik zurnanın zırt dediği. Kardeşim sen atla.
Abicim dur. Göremiyorum ya.
Yusuf sakin ol. Sakin ol. Bence en son bitir.
Ben bu kadar parkurun olduğunu ya abi çocuklar yüzünden ya.
Ölürüz Yusuf, hakkını helal et.
Abi çocuklar yüzünden göremedim ben ya.
Evet arkadaşlar.
Çok zor ya.
Şimdi ben deneyeceğim.
Bayağı zormuş.
Ya!
Çok sinirime geldi. Yusuf'un intikamını almak istiyorum.
Hayır, bitiriyordum. Hayır.
120 liramız oldu. Yusuf sağ olsun. O kadar çok para verdik ya.
60 lira kazandırdım. Ne istiyorsun?
Close ne ya? Close Close'a tıklıyorum ya.
Close close. Kapat yani.
He.
Kapattınız mı? Kapatmıyorum.
Öf, bir dakika bekleyeceğiz ya.
Abi çok güzel gidiyordum. Hayır, hayır, hayır.
Kaldım burada ha. Tamam. Arkadaşlar şimdi hemen bir şey deneyeceğim. Bana like ver. Bana like ver. Evet, daha fazla izlemeyi istiyorsanız aşağıdaki bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.